Yeni yargı paketi açıklandı, karşıt sesler de duyulmaya başladı.
Antalya Adliyesi'ni gezdim. Adliye açılışı.
CHP Antalya Milletvekili Gürkut Acar yargı paketini sert ve net bir dille eleştirdi. CHP'li vekil Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu paketle yargıyı da bitirdiğini vurguladı.
Balyoz ve Ergenekon davalarıyla Türkiye Cumhuriyeti ordusunu tasfiye ettiler. İkinci bir yargı paketi geldi ve referandum yapıldı. O referandumda yargı paketini ve yargıda yapılan operasyonu gizlemek için başka şeyler de koydular ortaya, cazip hale getirdiler ve esas amaçlarını gizlediler. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı bu ikinci getirdiği yargı paketiyle de yargıyı bitirdi. Yargıyı tümüyle siyasileştirdi.
Acar yine bu paketle muhalefeti de yok edeceklerini ifade etti.
Şimdi bu paketle de Türkiye'de aslında muhalefeti tamamen yok edecekler. Zaten büyük oranda yok ettiler. İş adamlarını bir defa sindirdiler. Bütün iş adamları kendi görüşlerini saklamak, gizlemek ya da bu iktidara karşı hiçbir şey yapmamak konusunda korkutuldular.
Gitgide demokrasinin yok edildiğini belirten CHP Antalya Milletvekili Gürkut Acar, buna kanun devleti bile denemez şeklinde konuştu.
Şimdi bu son paket Türkiye'de aslında demokrasiyi paketlemektir. Ve amacı da sırf budur. Hukuk devleti tümüyle ortadan kaldırılıyor. Türkiye'de hukuk güvenliği artık bitiriliyor. Yani <clears throat> şimdi buna kanun devleti bile denemez. Çünkü anayasayı ihlal eden kanunları çıkartmayı bu iktidar alışkanlık haline getirdi.
Acar yeni paketle halkın özgürlüğünün kısıtlanacağını da ima etti.
Sadece sizin özgürlüğünüzü kısıtlamayacaklar. Ayrıca sizin arkada kalan çoluk çocuğunuzun geçimini temin eden malınız, mülkünüz neyi varsa onlara da el koyacaklar. Şimdi böylesine dehşet verici bir şeyi bizim önümüze bunu IŞİD meselesiyle ilgili olarak getiriyorlar. Bunun aslında yani gerçekten dehşet duymak lazım yani.
CHP Antalya Milletvekili Gürkut Acar toplumsal gösteri yapmak isteyenlerin suçlu sayılacağı maddeyi de paranoyaya benzetti.
Fiilen toplumsal olarak, kitle olarak gövde gösterisi yapma, işte protesto gösterisi yapma olaylarını engelleyecekler. Bunu diyecekler ki devletin güvenliğine karşı yapılmıştır. Hükümeti devirmek amaçlı yapılmıştır. Şimdi bu paranoyaları bize kanun olarak getirecekler.